Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ace Sushi kanalında e, yeni bir konseptle karşınızdayız.
Bir de Metehan'cığım, konseptimizi ben de bir şekilde özetlemek istiyorum.
Eksi tadına bakacağız. Buyurun tabii ki de Batuhan Bey.
Yaptığın tüm hataları unut. En büyüğü şu an bu masada.
Aç ağzını.
Uçak geliyor, geliyor. Kocaman aç, kocaman.
Kocaman aç, kocaman, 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 kocaman.
Daha, daha büyük, daha büyük, daha büyük. Geldi, geldi, geldi.
Evet, işte bu.
Hoppala.
Tamam. Hiç tatmamış, hiç bilmeyen bir arkadaşımız var. Uzak Doğu yemeklerini bilmesini sağlayacağız. Bakalım kaç tanesini bilecek?
Tabii sayayım. Yengeç, levrek, karides, somun, ton balığı, uskumru.
Evet.
Yanlışım yoksa şu e, şu uçları bir araya gelecek.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Ters, ters, ters.
Ben içindekinin tadını alamadan <laughs> yirmi beş tane sos yemiş olabilirim az önce. <laughs>
Böyle yenir bu ya.
Böyle beceremeyince daha komik.
Benden daha midesizini buldum. İşte bu kadar. Benden daha midesizini buldum.
Daha iyisi.
Ace T V her gün kendine bir şey katıyor. Gördüğünüz gibi benden daha midesiz bu sefer. Ağzına boşluk açmayı unutmuşsunuz ya.
Evet ya, yemeği nasıl yiyeceğimi hayal edeceğim galiba.
Ben bu... Aa, niye söyledin ki? Hani söylemeyecektin.
Ama yeter artık.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.